Merhaba arkadaşlar, ben Teknolu Tobi. Yani Obito. Arada karıştırdığım oluyor. Ve bugün bir yeni içerikle sizlere merhaba diyorum. Gördüğünüz gibi ama Brawl Stars. Brawl Stars hesap benim değil, arkadaşımın. Gördüğünüz üzere. Bir sonraki videoda kendi hesabımı da göstereceğim. Şimdi bugün arkadaşımın Edgar'ını 900 yapmak için anlaştık. Haydi birazcık oynayalım. Eğer ki başka karakter olsaydı birazcık zorlayabilirdi. Ama Edgar olduğu için azıcık kolay olabilir. Evet, yük toplamayla başlayalım. Merak etmeyin, toksik değilim. Onu da baştan söyleyeyim. Evet. İçeride Bull var büyük ihtimalle. Aynen öyle. Güzel. Şu an kupa kaybetmiyoruz. Hoppala. Tamam. Güzel. Hiper doldu. Çalıya gidersem kesin tek atacak. Evet, hatta geliyor galiba bana da. Gelemedi. Evet. Aha. Şu bula çok dikkat. Sanki ben gelmeyeceğim. Yakaladık. Oradan Bull geliyor. Evet. Yani Bull olduğu için çok normal. Güzel. Ender ve hiçbir şey gelmedi. Kupa kasmaya devam edelim.
Henüz kendi gerçek hesabımı göstermediğim için şu anda bir sonraki videoda hangi karakterle oynamak istediğimi açıklayamam. Chester sorun. Gerçekten. Kaç. Klasik Colt. Galiba bu tur saklanarak oynayacağız. Şu an o Colt'a dalsam alabilir miyim acaba? Çok uzağa atıyor. Birazcık da sorun oluyor. Denk gelemiyor nedense. Galiba bugünlük 900 yapmam bayağı zor. Ama bir dahakine, evet, Colt'u aldık. Bugünlük 900 yapmam zor olacak. Ama galiba bir dahakine 900 yapabileceğimi düşünüyorum. Baz olduğu için öbür çalıya gitmiyorum. Anlayabilir. Evet, 4 kişi kaldı. Haydi bismillah. Çok iyi yerimi gösterdim. 7 yük Edgar. Oo. Galiba gitti. Aynen. Bismillah. Ve evin. Güzel. Haydi 800 yapacağımızı düşünüyorum. Evet, her zamanki gibi yük toplamayla başlıyoruz diyecektim ki bu arkamdan geliyor. Ben de kaçıyorum. Bir yük olduğu için bir şey demiyorum şu an.
Evet, şu an büyük bir hata yaptı. Bu kadar almayacağım. Her türlü aksesuar var galiba. Gördüğünüz gibi zaten kendisi öldü. Her neyse. Şurada Kenji var. Aha, çok iyi. Kupa kaybetmeyeceğiz. Bu turda. Aslında hiperle dalsam alabilir miyim? 4 kişi olduğunda hiperle dalacağım. Hayır, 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 sakın, sakın. Evet, kurtulmayı becerdik. Ya da beceremedik. Aynen. Her neyse. Bir kupadan bir şey olmaz. Haydi devam edelim kasmaya. Evet, ilk yükü aldık. Buradan ikincisi gelir. Şurada bir var mı? Yok. Baz olduğu için buraya gelmek zorundayız. Aa, Crow. Şu an bu tarafa gelse çok iyi olur. Ya da niye gitmeyelim? Evet, galiba Mortis beni gördü. Alır mıyım? Büyük ihtimalle alamayacağım. Aa, bir anlığına internet gitti ama yine de almayı becerdim. O zaman Bismillah diyerek dalıyoruz ortaya.
Bu gerçekten kötüydü. Her neyse. Çok iyi. 755. Kalıyor 45. Devam edelim. Evet. Bazen mesaj geldiği için üzgünüm. Bu arada aşağıdaki kim? Ha, bulmuş. İyi ki de gitmemişim. Dalsam alır mıyım? Neyse, orada Edgar var, alır o. Frank. Aldık. Çok iyi. Mükemmel gidiyoruz şu an. Bir kişi daha gitse şu an sorun olmayacak. İki kişi gitti onun yerine. Mr. P. Geberdi şimdi. Mükemmel toksiklik kardeş. Toksikliğe hayır. Kalıyor 32 ve Ender geldi, hiçbir şey. Devam edelim. Galiba Rico bize doğru geliyor. Kaçmak zorundayız çünkü buna dalırsak şunun atışları gerçekten riskli. Şu Leon'a dalmayı düşünüyorum. Evet, tekrar mesaj geldi. Çok üzgünüm.
Ve gerçekten de aldım. Tamam. Evet ama iki tane sorunumuz var. Sen git, aynen, çok iyi. Takip ediyormuş gibi yapalım, aslında Rico'dan kaçalım. Oo. O neydi? Evet. Hiper'i boşa kullandı. He, anladım, Piper'dı. Bismillah diyerek ortaya dalıyorum. 7 yük. Gerçekten de aldık. Çok iyi. Haydi son 18. A. Ne geliyor? Star hediyesi ve çöp, her zamanki gibi. Yeni etkinlikler alındı. Haydi son 18 kupayı kasalım. Evet. Yük toplamayla başlıyoruz yine. Ve arkadaşlar, bunun gibi serilerin devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Evet, orada bir garip bir dövüş oldu. Ben girmiyorum. Hadi Mortis gel hadi. Yani klasik Mortis oyuncuları sadece kaçmak ve çalmak. Bir kez olsun düzgün oynamaları çok nadir. Sadece kaçıyorlar. Bir anda önüne ultili şeli yap. Heh, örnek. Aha. Hatta öldü. Runner'lık yapılırsa, düzgün oynanmazsa böyle de ölünür. He, yani ben de kaçardım çünkü yani Edgar adı üstünde ama bir şekilde hasar vere vere kaçardım. Aynen böyle. Evet, mükemmel hasar. Neyse, her türlü burada durayım da. Aha, Frank.
Bismillahirrahmanirrahim. Her neyse, kupa kaybetmediğimiz için sorun değil. Evet. Hadi bakalım. Yani iki üstüne atlasam ne yapacak acaba? Galiba daha çok ortada yük var. Bu gerçekten kötü oldu. Bir Mortis Shelly'e dalıyor. Ve alıyor mu? Vazgeçtim, hadi dalmayacağım. Meg orada. Neyse alayım hadi. Aa, ilk dörde girmeyi becerdik. Evet. Biraz daha yakınlaşsa iyi olurdu. Nasıl? Her neyse, ilk dörde girdiğimiz için bir şey demiyorum. Haydi son tur. Bu turda en az dördüncü olursak 800 oluyor. El Primo. Aynen öyle. Sal bana yükleri. Kardeşim zaten iki aksesuar atıyorsun. Mars'a gönderiyor. İki yük alamadı diye de üzülüyor. Ya Allah'ım ya. Ha, saldım hadi. O neydi lan? Ha, Surge'müş. Dedim yeni karakter. Yok, Moy olabilirdi de Surge'müş. Kenji var bir de. Ne güzel. Evet, galiba en uzun video bu. Galiba eksi. Evet. O Cordelius'a dalmayacaktım aslında. Her neyse. Kasılır mı kasılır.
Hadi bakalım. Aha. En sevdiğim Dynamike. Yani Edgar'la oynadığım zamanlarda en iyi rakip benim için. Ve Leon. Bismillah. Şimdi kaçma. <laughs> Yok, şimdi bas falan gelir. Uğraşamam. Ben burada rahatım. Dalabilir miyim ki? Aa, Dynamike varmış bir de. Ultiyi Dynamike'da değil. Leon'da kullanayım. Çünkü yapacak bir şey yok. Bak ya. Hayır. Bak kardeş, kaşınma işte ya. Sövmeyeceğim. Bu video sövmeyeceğim. Hiper bassaydım dolusu azıcık hızlı dolardı. Ama Edgar'ın hiperini tam bilmediğim için boş yere kullanmak istemedim. Ama bir yandan da her neyse. Ama o sürece sinir oldum. Evet. Temiz mi temiz. İntikam zamanı. Ama yani şimdi Surge'le vs atıyorum. Sen nerede? Sen hangi cehennemden geliyorsun? Her neyse arkadaşlar, çok fazla uzadı bu iş. Galiba bir sonraki video 850'ye kasacağım. İsterseniz. Eğer ki istiyorsanız en az 10 like istiyorum. Kabul mü? Kabulse like atın. Her neyse, bir dahaki videoda kendi hesabımda olacağım. Haydi bay bay.